Herkese yeniden merhaba ve ilk defa tanışıyorsak ben Candan, psikiyatrist ya da psikolog değilim. Bugün bir önceki videoma gelen bir yoruma istinaden konuşacağız. Stressiz kalmamızın nedeni sorunlardan kaçmak mı, görmezden gelmek mi, yoksa gerçekten de stressiz yaşamanın bedeli çok ağır mı? Bir önceki videoyu izlemediysen e, hemen bir arka video gidebilirsin. Ondan sonra bunu tekrar izlemeni tavsiye ederim. E, ya da şuraya bir yere koyacağım zaten. Uzun zaman oldu şimdi onu yapmayalı. Yani buraya böyle ek video koymayalı. Hatırlayacağım ama. Her neyse, e, o videoda e, tamamen sinir stres yüzünden geçirdiğim hastalıktan, arkasından yaşadığım ameliyattan bahsetmiştim. Ve size en çok vurguladığım şey, sakın ha sakın stres yapmayın, kafaya takmayın dememdi. Şimdi ben bunu nasıl bu kadar rahat söylüyorum? Veya günümüzde artık gerçekten bir şeyleri kafaya takmamak için neler yapıyorum? Veya gerçekten sorunlardan kaçıyor muyum, kabul mü ediyorum? Ve bunlar için bedel ödüyor muyum? Tamamen bunlardan konuşacağız arkadaşlar. İlk önce şunu söyleyeyim. Beni şey zannetmeyin. Beni hep <laughs> videolarda veya sosyal hayatımdaki arkadaşlarım, özellikle yeni tanıştığım arkadaşlarım, en, en yeni arkadaşım üç yıllık bu arada ama neyse. Ee, gamsız, hiçbir şeyi kafaya takmayan, hiçbir şey umursamayan bir insan olarak göründüğüm genelde söylenir. Ben bu izlenimi nasıl veriyorum bilmiyorum. Çünkü ben hayatınızda görüp görebileceğiniz stres seviyesi yok denecek bir insandım. Dım. Hayatımda hani bu buna kadar hep öyleydim yani. Benim stres seviyem yok abi, ben ben dayanamam, benim ellerim titrer falan hani. Bir olay olacak. Yani güzel bir plan da olabilir. E, gerçekten e, beklemesi stresli bir e, durumda olabilir. Her şey olabilir. Ben bildiğiniz işte daha olay olmadan, daha hiç ortada fol yok, yumurta yok dediğimiz raddede uykuları kaçan, sürekli anksiyetik krizler geçiren, bu anksiyetesi onu e, panik atağa veya depresyona kadar itebilecek bir insandım yani. Bir, bir ay sonraki olay için ben bir ay öncesinde uykusuz kalmaya başladım. Uyuyabildiğim raddelerde çok kötü kabuslar gördüm. Ve nedense hiçbir şeye böyle pozitif açıdan bakamıyordum. Ya Candan belki güzel olacak. Hayır abi olmayacak. Kesin şöyle bir şey olacak falan. Korkunç. Korkunç bir düşünce yapısıydı. Ki günün sonunda zaten artık bünyem, vücudum, beynim, zihnim her neyse bana ya sen ne yapıyorsun deyip sağlam bir hastalık gönderince dedim ki okey tamam. Bugünden artık yani bütün o doktorlarının, psikologlarının sana söylediği şeyi derle, topla ve o şekilde yaşayacağını anladım. Ee, bugün size bugün bütün onlardan bahsedeceğim.
Bana hep olmayan şeyler yüzünden, henüz olmamış veya belki de hiçbir zaman olmayacak şeyler yüzünden çok büyük stresler yaşardım. Ee, ve en son bir psikoloğum bana şöyle bir şey demişti. Candan, neden olayları felaketleştiriyorsun? Sen yeterince e, bir olaya karşı e, müdahale edebilecek zekada bir insansın zaten. Eğer bu ampulün düşmesini beklersek biz buna boş yere sıkıntı ve stres üretmiş olacağız. Eğer bu ampul düşerse işte o zaman e, odada mı kalalım, çıkalım mı, masanın altına mı saklanalım, ne yapalım yani? Her şey bu avizenin, ışığın düşmesine bağlı olan bir durum. E, ondan sonra ne yapacağımıza karar veririz zaten. Sen neden şimdiden böyle yukarıya bakıp bekliyorsun? Hadi, hadi, hadi diye demişti. Ee, ilk aklıma getirdiğim olayım benim bu olmuştu. Yani gerçekten neden bekliyorum? Neden o olay daha olmadan, işte her neyi kuruntu yapıyorsam, her neyi stres yapıyorsam, bu hadise henüz gerçekleşmeden, belki gerçekleşme ihtimali olmadan, belki de hiç kafamda kurduğum gibi korkunç bir şey olmayacakken ben neden bu kadar olayları büyütüyorum? Bu dediğim gibi illa büyük bir şey olmasına gerek yok. Yani bir arkadaşımın doğum gününe bir hazırlık yaparken bile ay kesin bir aksilik çıkacak, kesin şu olacak, kesin böyle olacak diye düşünen bir insanım. Ve dediğim gibi yani o etkinliği, o planı, o her neyse veya gelecek bir haberi beklerken ben e, kan ter gözyaşı yani resmen. Ve ikinci benim bakış açımı değiştirmeye çalışan kişi de diğer psikoloğumdu. E, mükemmelliyetçiliğimi değiştirmeye de çok odaklanmıştık biz. Çünkü çok net e, kurallarım vardı kendime karşı kafamda. Bir şey yapıyorsam o ya dört dörtlük olacak, ya kusursuz olacak ya da çöp olacak. Peki kime göre kusursuz, neye göre kusursuz? Bana göre. Kendimin rakibi olma safhasını çok abartmıştım aslında. E, kendi benliğimin fazlasıyla farkında olup her seferinde kendimden daha fazlasını bekleyen bir insan olduğum için ya tam yapacağım ya hiç yapmayacağım. Aylarca üzerinde çalıştığım çizimlerimi bir hata yüzünden yırtıp atmışımdır mesela. Bunlar benim, benim için çok sıradan şeylerdi. Olmadı, olmadı kusurlu oldu artık çöp falan gibi. Peki günümüzde e, gerçekten de stresten bu kadar uzak kalmak, olabildiğince uzak kalmak bu arada. Hani negatif stresten bahsedelim aslında. Çünkü stres aslında hayatımızda beynimizin bize kalk hareket et motivasyonu sağladığı bir duygudur. Ben kötü olan kısımdan bahsediyorum. Bunları kabullendiğim için mi? Yani kusurlarımın olabileceğini, hepimizin kusuru olabileceğini, hayatın gerçekten de e, stresten ibaret olduğunu kabullendiğim için mi, görmemezlikten geldiğim için mi aslında stres yapmıyorum veya yapmayabilirsiniz. Şimdi bu kısma geçeceğim. Aslında hayır. <laughs> E, ben stres yaşadığım yerden ya uzaklaşıyorum Bu hepimizin yapabileceği bir şey. Veya e, o stresi orada bırakıyorum. Yani bu ne demek? E, iş yerinde çalışıyorsundur ve gerçekten stresli bir iş ortamın vardır. Stresli bir gün geçiriyorsundur. E, gergin bir gündür. E, bu spesifik olarak bir takım günlerde olabilir. Dönemsel dönemsel hepimizin iş yerlerinde sıkıntı, stres, gerilim. Bunlar her zaman olabilir. Yani bugün o iş yerinden çıkarsın, X bir iş yerine gidersin. Orada da böyle dönemler olabilir. Bunlar çok olağan şeylerdir. Önemli olan, ben şunu yapmaya başlamıştım. Vardiyam bittiği anda, yani ben vardiyadan çıktığım anda o problemler, o sorunlar, o kafaya takılması gereken, belki üzerine toplantılar yapılması, konuşulması gereken her şey yarını bekleyebilir. Saat akşam oldu, ben vardiyadan çıktım ve üzgünüm dostum, şu an seni düşünmeyeceğim. Çünkü bitti. Bu o günün, o güne ayırmam gereken stres mesaisi bitti. Ben bunu yarın düşüneceğim. Evet, ilk etapta belki bunu söylemem, e, kolay, yani dile kolay yapması zor diyebilirsin. Ama beyin eğitilebilir bir şey ve bunu yapmak gerçekten çok zor bir şey değil. Ee, en ilk etaplarda ben de çok zorlanıyordum bu arada. Sürekli işte o kafamda o ertesi gün konuşulacak konular, söylenecek sözler, e, işte bilmem ne müdürü gelecek, şu gelecek, bu gelecek, ekip nasıl, bu nasıl, of bu, ben bunu niye böyle yaptım falan. Yani kendimi yiyip bitirirken en son dedim ki ya bir dakika, sen şu an tamam bütün gün stres içindeydin, bütün gün gergindin, bütün gün e, kasıldın sinirden ama bak şu an mesai bitti. Bu konuyu yarına taşındı. Bu konu yarın konuşulacak. Yarın belki bir toplantı düzenleyeceksin. Yarın belki gerekli gerekiyorsa birine tutanak tutacaksın. Her ne yapacaksan Candan, yarın yapacaksın. Bu konu burada bitti. Ertesi gün e, o konu devam ediyorsa evet o problemi çözene kadar uğraşabilirim. Peki problem çözülüyor mu? Çözülüyor. Okey, tamam, şahane. Artık üzerinde düşünecek hiçbir şey yok. Problemi çözdük. Problem çözülmüyor mu? Artık çıkmaza mı girdik? Ya tamam, yine sorun yok arkadaşlar. Alırım ben o problemi burada. Arkadaşlar bunun bir çözümü yok. Bunu yapabileceğim hiçbir şey yok. Ve e, benim bir üst müdürüm de, benim bir bölge müdürüme de ben bunu söyleyebilirim. İşte buraya kadar çözümlenebildi. Buradan sonra çıkmaza giriyoruz. Buradan sonra bir şey yapamıyoruz. Ya bu kadar. Ne yapayım hani? Daha ötesi ne yapabilirim? Ağlayayım mı? Kendimi mi parçalayayım? Ne yapayım? Bu kafaya ulaşmaya başladım. Bunu nasıl yaptığımı dediğim gibi buna ilk önce ben kendimi ikna etmek zorundaydım. E, çünkü beyin dediğim gibi eğitilebilir bir şey. Ben ne kadar E, ben işte yarını düşünürsem bir hafta sonrasını, bir ay sonrasını, belki üç saat sonrasını ne kadar e, düşünürsem düşüneyim benim yapacağım tek şey beynimi ona fixleyip e, sürekli e, o konu hakkında felaket senaryoları üretmek. Birazcık e, daha beynin yapısını aslında nasıl çalıştığını öğrenmeye çalıştım. Bunu detaylı olarak başka bir videoda anlatayım çünkü kaynaklarıyla beraber hazırlayıp anlatmam gerekir. Yani size kaynak vermem gerekir çünkü ben nöroloji uzmanı falan da değilim yani biliyorsunuz. Ee, o yüzden onu hazırlayıp anlatacağım size. Fakat çok üstünkörü söylemek gerekirse beynimiz aslında ilkel bir organ. Yani eski insanlıklarda yaşam alanında nasıldı? Hayatta kalma ya odaklı bir e, yaşam stilleri vardı o insanların. Yüzyıllar öncesine gidersek. Günümüzde de beyin gözünü açtığı anda hayatta kalmam gerek stresiyle uyanıyor zaten. E, bunu öğrendikten sonra şunu öğreniyorsun. Beynin bir stres karşısında sana şunu söylüyor. Kaç ya da savaş. Şimdi sen beynin sana kaç komutunu vermeye başladıkça sana bir şekilde uyarması gerekiyor. Buna ne yapıyor? Seni strese sokuyor. Senin o negatif stres seviyeni yükseltiyor. Hey Candan, burada problem var. Candan burada problem var. Candan kaç, kaç, güvende değiliz, kaç diye bu burada panikliyor. Önümdeki problem ne? Sistem çöktü. Nereye kaçıyorsun kızım? <laughs> Ucunda ölüm yok. Ya bir sakin ol. Ucunda ölüm yok. Bu diyor ki hayır hayır ucunda ölüm var. Kaç kaç kaç. Bunu sana tabii ki de kafanın içinde bir ses olarak söylemiyor. Ellerin titriyor, miden bulanıyor, gerilmeye başlıyorsun, felaket senaryoları üretmeye başlıyorsun. Allah'ım ben bunu yapamazsam işte işten mi kovulurum, tutanak mı tutulur, şu mu olur, bu mu olur? Anksiyete başlıyor. Halbuki beynini şuna eğiteceksin. Stres yapacak bir şey yok. Bu problemi burada çözebilirsem şahane. Bu problemi burada çözemezsem yarın devam edebilirim. Öbürsü gün devam edebilirim. Ben elimden geleni yaptım. E daha ne yapayım? Bitti. Konu kapandı. Beynimi buna eğitmeye başladım ve bundan dolayı insanlar bana bir hala hani çok gamsız, çok işte umursamazsın falan diyorlar. Aslında değilim. Sadece stres seviyemi neye harcamak istediğime karar vermeye başladım. Bunun için yaptığım ikinci şey ise hayır demek. İstemediğim her şeye hayır diyebilirim. İstemediğim herkese de hayır diyebilirim. Neden demeyeyim ki? Yani karşımda çok sevdiğim bir arkadaşım da olabilir. Sırf o arkadaşım istiyor diye ben istemediğim bir şey yaparsam onu mutlu etmeyeceğim, ben mutsuz olmuş olacağım. Ee, ortak bir çözüm bulabiliriz bence o planımıza veya hem arkadaşımı üzmemek hem kendimi de sıkmamak için ortak bir yön bulabiliriz. Ee, veya şöyle durumlar çok fazla. Ben hayatı boyunca hayır diyebilen bir insan her zaman oldum diyemem ama çoğu zaman oldum. Bugün bir işim vardır ve bugün ben iki arkadaşımla buluşmaya vakit ayıramayacak bir günümdeyimdir. Ee, hayır diyemediğim için onu da o güne sıkıştırmaya çabalamam.
E, bugün bulaşamayacağım çünkü X bir işim var veya canım istemiyor vesaire ama istersen şu gün müsaitsen bugüne plan yapabiliriz. Bu hem de insanlarla açık iletişim kurmanızı da destekleyecek bir şeydir. Elbette ki bunlar dediğim gibi eğer hiç alışkın değilseniz çat diye olacak bir şey değil. Çok uzun yıllar bende de olmadı. Ama beyni eğitmeye başladıktan sonra gerçekten kendi halinin bir üst versiyonuna çıkmaya başlıyorsun. Ee, buna şuradan da örnek verebiliriz. Sınava girdin, kazanamadın, olmadı, bir sene daha uzadı okulun. Okey, tam uzasın. Tamam. Yani kişisel sağlığından, kişisel zihin ve fiziksel sağlığından daha mı kıymetli? Ne oldu? Dünyanın sonu mu geldi? Neye yetişiyoruz? Bir dakika sakin, bir frene bas. Bu kadar aceleye gerek yok. Ee, bu iş yerinden çıktın, kovuldun veya çıkış verdin. Hiç önemi yok. Farklı bir iş arayışına gireceksin. Okey, tamam. Dünyanın sonu değil. Ee, illa bir şeylere yetişmek zorunda değilsin. İlla otuz yaşında kendi işini kurmak zorunda değilsin. yirmi yaşında e, büyük bir sınavı kazanmış olmak zorunda değilsin. otuz yaşında hayatının aşkını bulmak zorunda değilsin. Hiçbir şeyin zorunda değilsin. E, hayatında kendi sınırlarımızı kendimiz belirliyoruz, tamam mı? Bu da benim e, dediğim gibi bunu atlattıktan sonraki kendi kafamda oturup düşündüğümde belirlediğim şeylerdi. Kendi sınırlarımızı kendimiz belirliyoruz. Peki biz bu sınırları kime göre belirliyoruz? Kendimize mi sınır çiziyoruz? Karşı tarafa mı sınır çiziyoruz? Kendi kişisel karakterimize mi sınır çiziyoruz? Şimdi bu ne demek? Ben örnek veriyorum. Ayşe ile buluşmak istemiyorum. Ama Ayşe benim onun her şeyine okey tamam falan yapmama o kadar alışmış ki Candan beni reddetmez ki nasıl olsa gelecek diye düşünüyor diyelim. E burada ben kendime sınır çiziyorum. Kendime diyorum ki sen Ayşe'ye hayır diyemezsin Candan. E pardon da ben üzülüyorum günün sonunda. Ben belki hiç istemediğim bir insanla yan yana oturup bütün gün muhabbet çekmek zorunda kalıyorum. Belki ben bütün gün X bir yere gitmek isterken zıt bir yerde bulunuyorum. E, o zaman sen bir kendi karakter, karakteristik özelliklerinin bir sınırını çiz. Ben bunu, bunu, bunu istemiyorum de kafanda ve hayatını ona göre şekillendir. Hayatındaki insanları, hayatındaki gidişatları, her şeyi buna göre şekillendir. Birinci sırada sen varsın, ikinci sırada diğer sevdiğin insanlar. Artık nasıl bir sıralama yapmak istiyorsan. İlk önce hayır diyebilen, kendi sınırlarını koruyabilen bir insan olacaksın. Ve ikinci olarak da problem yaşadığın olayı problem yaşadığın alanda bırak. İş yerinde problem yaşadın, okulda problem yaşadın, arkadaşınla problem yaşadın, eve taşıma. Bu kadar basit. Tabii ki de konuşmak istiyorsan, dertleşmek istiyorsan, elbette bunlar çok doğal ve olması gereken şeyler.
Konuş, çözüm ara, bulmaya çalış. Belki sadece konuş ve kafanı rahatlat. Ama akşam evine geldiğin zaman o dışarıdaki problemi evine getirme. Oranın sinirini, stresini evinde yaşamaya devam etme. Çünkü e, orada yaşadığın problemin mesai saati doldu. Eğer konuşulması gereken, tartışılması gereken, yapılması gereken ek bir şeyler varsa yarın görüşürüz. Mesai gibi düşün bunu. Okulda mı stres yaptın? Okul saatinde oldu. Yarın görüşürüz. Ve o akşamı, o günü içinden geldiği gibi, yaşamak istediğin gibi, hayal ettiğin gibi yaşa. Çünkü bir, burada bir problem yaşayıp beş saat boyunca bunu sürdürürsen günün sonunda vücudun sana der ki sen beni çok yoruyorsun, ben senden çok sıkıldım, benim sana akıl vermem gerekiyor der ve bu bedenin, bu zihnin verdiği akıllar hiç hoş şeyler olmuyor gençler. Gelelim insanlara. E, hayatındaki insanlar seni üzüp sinirlendiriyorsa, sana bir şekilde sinir stres yaratıyorsa, dediğim gibi pozitif bir stresten bahsetmiyorum. Beyninin sana hadi yaparsın motivasyonundan bahsetmiyorum. Tamamen bu bizi panik atağa, anksiyetik krizlere sürükleyen mevzudan bahsediyorum. Eğer hayatındaki kişi zaten sana e, negatif bir stresi yüklüyorsa hayatında olmalı mı sence? Şimdi şunu düşünüyorum. Hani bir Türk genci olarak, Türkiye'de doğmuş bir, büyümüş bir insan olarak haliyle e, ülkemize ne kadar korkunç muhabbetlerin olduğunu da biliyorum. Tamam mı? E, işte kadın haklarından çok fazla konuştuğumuz için haliyle burada <clears throat> şöyle bir örnek vereceğim. Bir kadın ev hanımı, bir mesleği yok, bir işi yok, belki çocuğu da var ama evdeki hayatı çok kötü. Hani artık dayanılmaz bir noktada ve şunu diyebilir. E şimdi bana ne anlatıyorsun ki Candan? Ben ne yapabilirim bu durumda? Sen ne yapabilirsin? Elindeki dezavantajını avantaja kullan. Bunu nasıl yapacaksın? Kendini geliştirmeye odaklanacaksın. Kendine bir şeyler katmaya odaklanacaksın. Belki de geliştirdiğin X bir konuda bunu işe nasıl dökebilirim? Bu benim e, para kazanma alanımda benim nasıl bir işime yarar? İşin bu boyutuna bakacaksın. Yani oturup o hani bu spesifik bir örnekti. Bizim ülkemizde çok fazla, maalesef ki çok fazla yaşandığı için bir örnekti. E, oturup da ben hayatımı değiştiremiyorum. Ben bu sinir stres içinde kafayı yiyeceğim. İş yerimde her şeyim çok kötü. Okul hayatım çok kötü. Eşimle, sevgilimle ilişkim çok kötü. Arkadaşlarımla anlaşamıyorum. E, her yerde bir sinir stres içindeyim veya ikisi yerde sinir stres içindeyim gibi kendimizi oturup böyle kemirmektense harekete geçmek aslında daha mantıklı. Ben dediğim gibi yıllarca stresle uğraştım. Stresle uğraşmadım. Ben stresi yönetemedim. Keşke böyle uğraşsaydım. Hiç bunları yaşamazdım. Ama bir noktada senden istediğim şey şu. Dur. Hayatına bir uzaktan bak. Bir kere daha sormuştum şöyle bir e, biz resme bir uzaktan bakardık diye. Sen de bir dur ve hayatına bir uzaktan bak.
Sen nerede sinirleniyorsun? Senin stres seviyeni tepelere, arşlara çıkaran şey ne? Veya neresi? Veya kim? Uzaklaşmak gibi bir e, seçeneğin var. Bu durumda sence bedel mi ödedin? Yoksa <clears throat> kendin için bir şeyler mi yaptın? Veya sevdiğin X bir insan için, hayatındaki insan için, ailen için, çocuğun için bir şey mi yapmış oldun? Peki sence sorunları görmemezlikten mi geldin? Yoksa sorunlardan kaçtın mı? Yoksa sorunlarla bizzat yüzleştin mi? Bak, kaçmak da bir seçenek. Dedim ya, beyin kaç ya da e, savaş komutu verir. Sen kaçmayıp karşısına geçip o sorunun ne olduğuyla yüzleştin. Ne yaşadığınla, ne yaşandığıyla, neden stres yaptığınla yüzleştin. Çözüm aradın, belki buldun, belki bulamadın. Ama bir şekilde sorununla yüzleştin ve artık o sorununla vedalaşabilirsin. Benim şurada bir dövmem var. O dövmemde live or die yazıyor mesela. Bu dövmenin anlamını istediğin yere çekebilirsin. Ki ben öyle yapıyorum. Mesela iki uç. Yaşam, ölüm. Yaşa ya da öl. İki uç. Bipolar. Manik ataktasın, depresif ataktasın gibi çevirebilirim. Aslında ben bunu genel olarak hayatımın en çok hani anlamını sor insanlara söylediğim kısmı bu oluyor. Esprili kısmını atarsak. Hayatta ya pes edersin, bitersin, gidersin, hiçbir şey yapamamış, kendini mutlu edememiş, sevdiği insanları mutlu edememiş, hayatta bir amacı olmayan ve bir şey başaramamış bir insan olarak yaşarsın. Die kısmı benim için. Ya da her şeye rağmen çabalarsın, her şeye rağmen adım atarsın. Ee, bir şeyler için bir emek harcarsın, denersin ve hayatını yaşarsın. Ne, bu tarafı tamamen senin seçmen gerekiyor. Mesela benim o sol bileğimde her şey yolunda yazar. All is well. Burada live or die yazar. Çünkü denklerim ben bunları. Devam et Candan, her şey yolunda. Bugün bir işe başlarsın. Bir şeyi hedef koyarsın kendine. Dersin ki ben bunu yapayım. Bunu yapacağım günün sonunda. Oraya giden yolda İlla ki tökezleyeceksin. İlla ki saçmalayacaksın. Belki yönün değişecek. Belki ben ne yapıyorum? Ben, ben hedefimden şaştım. Ben hedefimi unuttum dediğin raddelere geleceksin. Belki yıllarını alacak, belki bir ayını alacak. Ee, ne olursa olsun o yola bir çık. O adımı bir at. Bir harekete geç. Ben yapamam, ben edemem, ben bilmiyorum. Bak bunların hepsi kendin kısıtladığın şeyler. Ee, dediğim gibi harekete geç. O yolda iyisiyle kötüsüyle, öğrendiğinle kaçırdığınla her şey bugünkü seni sen yapacak. Bir ay sonraki seni sen yapacak. Sen sadece yeter ki hayır demeyi öğren. Stresinle, o stres kaynağınla kaçmak yerine yüzleş. Görmemezlikten gelmek yerine yüzleş. Ama aklında hep şu iki soru olsun. Seninle uğra- uğraşıp dibe vurmak mı?
Bu durumdan kurtulup kendi sağlığıma, kendi hayatıma, kendi sevdiğim insanlara yönelmek mi? Seçim tamamen senin. Bir, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine çok iyi bak.